Nevşehir İYİ Parti'de istifa dalgaları devam ediyor. Bu kez de istifalar Avanos ilçesinden geldi. İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Alihan Kuzeyli ile başlayan, milletvekili aday adayı Musa Ertaş ile devam eden istifalar Acıgöl ve Hacı Bektaş ilçe teşkilatlarına yansımıştı. Daha sonra Kadın Kolları Başkanı Nurdan Çağlar Demirsoy görevinden istifa ettiğini duyurmuştu. Peş peşe gelen istifalar yenileri eklendi. Avanos ilçe teşkilatında yönetici, üye, delege sıfatlarındaki birçok kişi görevini bıraktı. Hatta bu görevi bırakanlardan bazıları sosyal medya hesaplarından istifa ekranını paylaştı. Şimdi partide tüm gözler yeni istifaların gelip gelmeyeceğinde.